Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşu yumurtasının boş mu dolu mu olduğuna dair kısa bir video hazırladım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Muhabbet kuşu yumurtasını kontrol etmeden önce anne ve babaları oyalamak açısından kafesin içine mamalık içinde onlara mama ya da sevdiği yiyecekler vererek onların ilgisini mamaya, besine çekeriz. Böylece yavruların yumurtanın içinde olup olmadığının kontrolünü daha sağlıklı ve hızlı yapabiliriz. E, yumurtaları folluktan çıkarıp yapabilirsiniz. Folluğu yuvalıktan çıkarıp yapabilirsiniz ya da folluğu tamamen kafesten sökerek yapabilirsiniz. Çünkü o esnada anne ve babanın ilgisi mamada olacaktır. Ve yumurta kontrolü hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde yapılması daha iyi olacaktır. Çok hassastır yumurtalar. Olabildiğince dikkatli davranmanız gerekir. Yumurtaların koyularak satıldığı bu şekilde viyol içinde kontrol yaptığımı göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle bu yumurtalar e, Dino'nun kızgınlık yumurtalarıdır. Boştur. Figo'ya ayırmıştım. Bir süre yuvalığı geç söktüğüm için Dino kızıştı ve yumurtaları boş da olsa yapmaya devam etti. Yaklaşık on beş günde sekiz tane yumurta yaptım. Şimdi öncelikle boş yumurtayı göstermek istiyorum size. Bu şekilde fener tutmadan, yani flash ışığı tutmadan da yumurtanın dış kabuk renginin sarı tonlarında olmasından da içinde bir gelişim ya da yavru olmadığını anlayabilirsiniz. Burada başka bir boş yumurta. Bu da başka bir boş yumurta. Döllenmiş ve içinde embriyo gelişimi başlayan yumurtalarda ortada şu şekilde bir embriyo oluşumu başlar. Etrafı da biraz daha dolmaya başlar. dört ile sekizinci gün civarı ya da üçüncü gün ile yedinci gün civarı bu şekilde ortadaki embriyo gelişimi ilerler. Damarlar yayılmaya başlar. Elime kurşun kalem siyah geçmişti. Siyah kalemle çizdim ama bunların kırmızı olduğunu düşünün.
Bir sonraki süreçte ortadaki embriyo gelişimi daha da büyüyor, damarlar daha da kalınlaşıyor. Son safhada ise bu şekilde yumurtanın bir tarafı tamamen boş gibi gözüküyor. Diğer tarafta da tamamen dolu gözüküyor. Bu görüntüden yaklaşık üç gün, dört gün sonra tabi duruma göre değişiklik gösterebilir. Yumurtadan yavru çıkımı gerçekleşmektedir. Şu an için sizlere aktarmak istediklerim bu kadar. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız memnun oluruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.